Size olan minnet ve teşekkürlerimi nasıl anlatacağımı bilemedim ben. Daha önce sayısız ilaç, aşılama tedavisi görmeme rağmen bir türlü hamile kalamamıştım. Eşimde de bende de tıbben hiçbir problem olmamasına rağmen maddi manevi çok yorulmuştuk. İlk olarak size ön görüşmeye gelmiştik. Ama içimde o an bir umut oluştu. Hemen tedaviye başladık. Her şey umduğumuzdan daha çabuk ve güzel gelişti. İlk ayda transfer yapıldı. Sonuç hamileydim. Ama değerlerim birden düşmeye başladı. Ama daha en kalitelisinden 2 embriyon vardı. Ruşen Bey ne zaman kendimi hazır hissettiğimde tekrar tedaviye başlayacağımızı söyledi. Ben bir yıl bekledim. Ama bu sefer sanki daha umutluydum. İçimde tatlı bir telaş vardı. Pandemi dönemiydi. Herkes daha sonra tedaviye başlamamı söyledi ama ben bu sefer daha sabırsızdım. Tekrar tedaviye başlayacaktık. Ama Ruşen Bey histeroskopi yaptırmamı, bu operasyonun şansımı daha da artıracağını söyledi. Kabul ettim. Bu sefer dondurulmuşlarla daha kısa tedavi sürecim oldu. Transfer yapıldı. 12 gün sonra kanda beta bakılacaktı. Ben bu sefer önceki gibi fazla stres yapmadım. Hatta ufak tefek işlerimi bile yaptım kendimi yormadan. 12. gün sabah gittik, kan verip eve geldik. Onlar bizi arayacaklarını söylediler. Serpil hemşire aradı. Hayırlı olsun. O söz hala kulaklarımda. O an sevinç gözyaşları döktüm. 10 gün sonra kese görmeye beklediğini söyledi. Bu sefer sonuçlarım gayet iyiymiş. Kese görmeye gittiğimizde o da ne? 2 kese vardı. 12 yıl sonra Rabbim ikiz nasip etmişti çok şükür. Kızçelerim 7 aylık oldu. Umudunuzu sakın yitirmeyin. Novafertil ve ekibi işini gayet dört dörtlük yapan bir merkez. İlk durağınız Novafertil olsun. Çok teşekkürler Ruşen Hoca ve Novafertil. İlk fırsatta kızçelerimle ziyarete geleceğiz.